Fenerbahçe en son 2008-2009 sezonunda Şampiyonlar Ligi maçı oynamıştı. Grup maçlarından bahsediyorum elbette. Ve en son oynadığı takım Dinamo Kiev'di. İşte hayat bu ya. Fenerbahçe Jorge Jesus yönetiminde 2022-2023 sezonu öncesinde Şampiyonlar Ligi ön eleme maratonuna Dinamo Kiev'le başlayacak. Dinamo Kiev karşısında Fenerbahçe'nin favori olduğu konuşuluyor. Bunu sadece biz değil, Dinamo Kiev'in forumlarında Dinamo Kiev taraftarlarının da dile getirdiği bir durum. Jorge Jesus'tan çok etkilendiğini söylüyorlar mesela. Fenerbahçe'nin bu turda daha avantajlı olduğunu dile getiriyorlar. Ama Fenerbahçe'nin rakibi Dinamo Kiev hakkında son günlerde şunlar söyleniyor. Kapalı kutu, kapalı kutu, kapalı kutu. Bir kapalı kutu lafı almış gitmiş. Ben böyle tarif edilmesine biraz karşıyım. Neden karşı olduğumu da az sonra anlatacağım zaten. Fenerbahçe Dinamo Kiev karşısında nasıl bir plana sahip olmalı? Dinamo Kiev 6 aydır ne yapıyor? Yani bu oyuncular savaştan çok çok etkilendiler elbette. Kafaları gerçekten futbol oynamaya müsait mi? Hazırlık maçlarında neler yapıldı? Lucescu gibi kurt bir hoca takımını nasıl hazırladı Fenerbahçe maçlarına? Hadi başlayalım. Şimdi evvela şundan bahsedelim. Dinamo Kiev iyi bir takım. Yani iyi oyunculara sahip ve savaş döneminde Ukrayna'da herhangi bir oyuncu kaybetmedi Dinamo Kiev. Oyuncuların ilk 11'inin 9'u Ukraynalı oyunculardan oluşuyor. İdeal 11'den bahsediyorum elbette ve hiçbiri gemiyi terk etmedi. Kaybettikleri oyuncu yok. Hatta kiralıktan dönen var. Supriaga, Tsigankov gibi Avrupa futbolunda, Ukrayna milli takımında ve Dinamo Kiev'de kendisinden sıklıkla söz ettiren Tsigankov var. Yani kaliteli bir kadro Dinamo Kiev'in kadrosu ama ne kadar form grafiği yüksek, ne kadar saha içerisinde bu adamlar, orası tartışılır elbette. Hazırlık maçlarına bakacak olursak 19 tane hazırlık maçı yaptı Ocak ayından bu yana Dinamo Kiev. Hatta ülkemizde de Fenerbahçe ile yapmıştı bildiğiniz gibi, bir yardım maçıydı ve sadece bir kez kaybettiler. Bu önemli bir istatistik olarak görülebilir. Üzerinde pek durulmaması gereken bir istatistik olarak görülebilir. Mircea Lucescu şunun farkında. Ben bu takımı tekrar yarışa sokmak için hazır tutmak zorundayım. Ama bu 6 aylık süreçte Dinamo Kiev'li oyuncular rahat hareket etti. Kamptan ayrılmak istiyorsa bir oyuncu ayrılabiliyordu. Kişisel olarak antrenman yapmak istiyorsa yapabiliyordu. Takımlı olabiliyordu. 19 maçın hemen hemen tamamında çok çok farklı oyuncular kullanıldı. Altyapıdan oyuncular da kullanıldı. İdeal bir hazırlık süreci değildi. Olamazdı da zaten. Ülkede savaş var. Şimdi hafife alınacak bir durum yok. Bunu anlatmaya çalışacağız size. Lucescu oldukça bilinçli. Lucescu bilmiyor mu oyuncularının formsuz olduğunu, ülkedeki durumu? Buna göre hazırlanıyor. Buna göre motivasyon unsurunu kullanıyor. İyi bir motive hocası Lucescu. Çok isteklidir, çok çalışkandır, kurttur. Jorge Jesus ne kadar kurtsa Lucescu da o kadar kurt hocadır. Şimdi Lucescu yönetimindeki Dinamo Kiev hazırlık maçlarında 4-2-3-1'i kullandı ki zaten Lucescu'nun da favori taktiği budur. Zaman zaman 4-1-4-1'e evrildiği olabilir. Nasıl oynuyor peki Dinamo Kiev takımı? Bir kere önce kontrolü ele geçireyim, sonra rakibin hatalarından yararlanayım. Bu felsefe Dinamo Kiev'e işlemiş durumda Lucescu tarafından. Shakhtar Donetsk'te de yıllardır bu şekilde başarılı oldu zaten. Bir kere turnuva hocasıdır. Bu maçları oynamayı çok iyi bilir. Yani o yüzden kapalı kutuymuş, savaş varmış vesaire. Yani bu durum onları çok daha iyi bir şekilde motive de edebilir. Kaldı ki Dinamo Kiev'e şansı pek tutmuyor Fenerbahçe'nin. Kalede Boyko yer alıyor. Yani oynar mı oynamaz mı tam olarak emin değiliz. Yani resmi bir maç olmadığı için bazı öngörülerde bulunamıyoruz. Ama eski Beşiktaşlı Boyko kalede. Eski Fenerbahçeli Karavayev Dinamo Kiev'in sağ bek noktasında görev yapıyor. Zabarni ve Popov stoper ikilisi olarak olacak gibi. Sol bekte Kedziora o kanadı force ediyor. Şaperenko'nun oyun kurulumunda çok etkili olduğunu görüyoruz. Bunun dışında Buyalski, Vitinho, Tsygankov hücum tarafında etkili isimler. Birbirini iyi tanıyan, birbiriyle oynama pratiği yüksek olan bir takımdan bahsediyoruz. Her ne kadar bölük pörçük hazırlansa da son 6 aylık süreçte Dinamo Kiev, Ukraynalı oyuncu sayısının çok fazla olması 1. Psikolojik olarak Dinamo Kiev'in avantajı, 2. Birlikte oynama pratiğinin olması, 3. Mircea Lucescu'nun istediklerine sahada cevap vermesi. Bu 3 etken Dinamo Kiev'in Fenerbahçe karşısında şansının az olmadığına delalet ediyor. Elbette bu takımın eksiklikleri var. Kenardan hücum etmeyi düşünüyorlar ama göbek tarafında savunmada zaafları çok yüksek. Baskı yiyebiliyor bu noktada. Kaldı ki Jorge Jesus baskılı bir takım yaratmaya çalışıyor. Onun takımında pres gücü, baskı noktası ilerideki iki oyuncudan başlıyor. Ve bu noktada Dinamo Kiev Fenerbahçe'nin baskısını kırmakta olağanüstü zorluk çekebilir. Çünkü fazla baskıya gelemiyorlar. Zaten Fenerbahçe'nin 6 tane hazırlık maçı vardı. Hepsinde merkezden delen bir oyun anlayışı söz konusuydu. Bayağı da yüksek pres yaptılar. Hazırlık kampında bu kadar yüksek presi yapmak gerçekten Jorge Jesus'un da çok başarılı bir kamp dönemi geçirdiğine işaret ediyor. Yani bu takımın evet avantajları var ama öyle tur geçmişiz. Gerçekten çok iyi bir şekilde Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde ilerleyecek gibi bir durum söz konusu değil. Rakip çok zayıf bir rakip değil. Bunu bir kez daha belirtelim. Peki Dinamo Kiev kapalı kutu gibi deniliyor ya, bence işte değil. Burada anlatmaya çalıştık. Birlikte oynama pratiği yüksek olan bir takım nasıl kapalı kutu olabilir? 9 tane Ukraynalı oyuncusu ideal 11'de olan bir takım nasıl kapalı kutu olabilir? Evet, psikolojik olarak çok zor durumdalar ama bu durum onları çok daha iyi bir şekilde motive edecek. Bu şekilde özetleyelim. Peki Jorge Jesus'un Fenerbahçe'deki oyun planı ne olmalı?
Şimdi Fenerbahçe 6 hazırlık maçında da 4-1-3-2 oynadı. Transferler yapıldı. Willian Arao henüz oynamadı mesela. Joshua King keza aynı şekilde. Daha oluşturulan bir takım Fenerbahçe. Ama Dinamo Kiev oturmuş bir takım. Bu demek değildir ki Fenerbahçe Dinamo Kiev karşısında avantajsız. Elbette avantajlı. Oyun sistemi olarak önde basan bir oyun profiline sahip Fenerbahçe ve 4-1-3-2 düzeninde en ileride başlıyor oyun. Yani çok büyük ihtimalle hazırlık maçlarında gördüğümüzden dolayı en ileride Jorge Jesus, Rossi ve Valencia'yı kullanacak gibi. Bu iki oyuncu takım savunmasında da çok etkili olabiliyor. Çok iyi pres yapabiliyor ki zaten hazırlık maçlarında şu an hatırlayamadım ama kaleciden topu kapıp gol atmıştı Fenerbahçe. Birinci dakikadan itibaren bu presli oyunu, baskılı oyunu Dinamo Kiev karşısında başlatması ve sürdürmesi gerekiyor. Fiziksel olarak Fenerbahçe'nin hazır olduğunu düşünüyorum ben. Hull City maçında bunu gördük. Bir kere hani çok iyi hücum repertuarı yoktu o maçta ama çok iyi savunma yaptı Fenerbahçe. Aynı şekilde savunmanın da gerçekten çok iyi olması lazım ama işte Kim Min-jae'nin takımdan ayrılması büyük bir eksik olacak Dinamo Kiev maçı öncesinde. Nasıl bir kadro görebiliriz? Kalede Altay olacak. Osayi Samuel, Serdar Aziz, stoperde Szalai, sol bekte Ferdi Kadıoğlu. Bunların önünde 6 numara noktasında Willian Arao ne kadar hazır tam bilemiyoruz ama İsmail Yüksek de olabilir. Hemen önlerinde İrfan Can sağ iç gibi oynayabilir. Rossi ve Valencia ileride. Bunların hemen arkasında Lincoln'u görebiliriz. Kanatta da Bruma olabilir. Bakalım nasıl bir kadro olacak, tam olarak emin olamamakla beraber 3 aşağı 5 yukarı böyle bir kadro göreceğiz. Tabii kamp dönemi bazı oyuncular için çok çok iyi geçti. Bazı oyuncular için de biraz farklı geçti. Mesela Pelkas çok derinde oynadı. Savunmadan top aldı. Mert Hakan evet temposu yüksek bir oyuncu ama yaşadığı sakatlık sonrasında nasıl dönecek o biraz belirsiz. Arda Güler elbette bir hamle oyuncusu olarak değerlendirilecek gibi. Yine maçın çözülemediği noktalarda, gol problemi yaşandığı noktalarda Arda bir soluk getirebilir. Serdar Dursun elbette yine 65-70'ten sonra yine gol problemi çekildiğinde oyuna atılabilecek bir tercih gibi duruyor. Dinamo Kiev karşısında Fenerbahçe'nin hücum opsiyonları çok daha fazla olabilir ama hazır bir takım olmaması ve rakibin hazır bir takım olmasa da birlikte oynama pratiği yüksek bir takım olması biraz işleri 51-49 seviyesine indirgiyor. Bence Fenerbahçe 51-49 bu turda önde. Ama ilk maçta biraz daha o presli oyunun istikrarlı sürmesi en azından Yenilmeden Polonya'dan Türkiye'ye dönmek ana planmış gibi gözüküyor. Çünkü bu maçlarda yiyeceğiniz 1-2 gol, hani gol avantajı yok artık gerçi ama biraz oyundan kopmaya, turdan uzaklaşmaya neden olabilir. O yüzden kontrollü oyun, daima önde baskı ama birinci planda önde baskı olsa da gol yemeyeyim stratejisi de bir o kadar önemli. Temsilcimize başarılar diliyoruz.